Hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırız.
Buradaki ekranda kızınızı göreceksiniz. Özkan Niğde'de, Zülalnur ve teyze kızı Ayşe Temel canlı yayında. Öncelikle yayına katıldığınız için teşekkür ederim. Özkan, sendeyiz.
Evet, şu anda Niğde'deyiz ve Çetin ailesinin iddiası şöyle de hemen buraya toparlamak istiyorum. Teyze kızları Ayşe Hanım ve Ayşe Hanım'ın yanında çalışan Ateş Dal, kızları Zülalnur'u bir menfaat karşılığı ya da zorla tutulduğu iddiası vardı. Biz bu iddiaları hem araştırmak üzere sabah erken saatlerine geldik ve kendileriyle görüştük. Kendileri böyle bir şeyin olmadığını, tabii birazdan kendisi detaylı bir şekilde anlatacak Zülal kızımız ama ailesinden şiddet gördüğünü ve bu şiddetin de raporları olduğunu ve bu şiddetten eve gidemediğini, bu şekilde de Ayşe Hanım'a sığındığını ve Ayşe Hanım'ın yanında çalıştığını, onunla beraber kaldığını, ayrıca da Ateş Dal denen usta olarak çalışan kişiyle de herhangi bir ne gönül bağı ne de Ayşe Hanım'ın bir gönül bağı olmadığını söylediler. Ben izninizle hemen bu kaçışı ve neden Ayşe Hanım'ın yanında olduğunu Zülal'e sormak istiyorum.
Peki. Zülal Nur'a verelim mikrofonu. Çünkü ailesi onunla konuşmak için can atıyor.
Öncelikle alıkoyma diye bir şey yok. Ben kimse tarafından alıkonulmadım.
Tamam, Esra Hanım dinleyelim.
Kimse tarafından alıkonulmadın.
Kuzum, yavrum, babacığım bak.
Canım kızım.
Evet, kimse tarafından alıkonulmadım.
Kuzum, yavrum, senin neyin eksik? Gözünü sevdiğim gel kuzum benim. Bak kapımız açık.
Bakın ben 4 kişi tarafından darp edildim.
Tamam.
Sonra benim darp fotoğraflarım da var.
Tamam.
Sonra ben hastanedeydim. Çok beter bir haldeydim. Yürüyemiyordum. Mahvolmuş haldeydim. Ayşe abla beni yanına aldı. Sonra ben...
Seni kim darp etti?
Alem darp etti.
Evet, evet.
Evet, Cumali Çetin, Ferdan Çetin, Tahsin Altan ve İlhan Çetin.
16 Temmuz 2021 tarihinde
Bunlar 4 kişi biri olup beni darp ettiler.
Kuzum, yavrum.
ailen seni darp etti.
Ses çok karışık geliyor.
Duyuyoruz.
Güzel kızım, biz niye darp ettiysek, niye televizyonlara çıktık, niye sen istiyoruz biz?
16 Temmuz'da ailesi darp etti.
Canım kızım, zayıflamışsın,
Kuzum gel.
Ya o ne demek?
yüzlerin çok kötü olmuşsun.
Benim şu an darp fotoğraflarım var. Hani bunu Esra Hanım'a da gösterebilirsiniz. Şu an ben hiçbir şekilde alıkonulmuyorum.
Kuzum.
Ben hiçbir şekilde alıkonulmuyorum. Gayet mutluyum, huzurluyum. Şu an benim aynı yerde çalıştığım insanlara iftira atıyorsunuz. Ben yarın bir gün kafede çalışacağım. Bu insanlara da mı iftira atacaksınız?
Kuzum, babacığım,
Peki şu an
İletişime geçtiğim insanlarla.
senin telefonun kimlerle görüşmüş?
Yani sürekli hayatımı muhafaza etmeye çalışıyorsunuz.
Senin telefonun kimlerle görüşmüş?
Ben kendi ayaklarımın üzerine durmaya çalışıyorum.
Kiminle görüşmüş senin telefonun?
Yakında da üniversiteye gideceğim.
Senin telefonun kiminle görüşmüş?
Ne saçmalıyor bunlar ya? Ben daha fazla dinlemek istemiyorum sizi.
Senin telefonun kiminle görüşmüş? Kiminle?
Yalan söylüyorsunuz.
Kızım bak, 40 gün önce, Zülal'im 40 gün önceki kiminle konuştuğun telefonları bize söyle, o yayını
Efendim? Hangi telefon?
Telefonun kimle görüşmüş?
dinletelim. Madem öyle kızım, biz de ne diyorsun dinleyelim mi?
Ya bunlar tamamen yalan. Ben de siz kadına
Hadi kızım ne olur.
Beni darp ettiler, bana dayak attılar, kadına şiddet uyguladılar ve siz bu insanları bu programa çıkartıyorsunuz.
Niye çocuklarına sahip çıkmıyor?
Şimdi bak sevgili Zülal, senin şiddet uğradığı, şiddeti ailen, dayın, ablan 16 Temmuz tarihinde darp edildiğini iddia ediyorsun.
Beni darp ettiklerinin raporu bile var ya.
Şiddete uğradığını söylüyorsun. Senin bu konuda yapılmış şikayetlerin var. Bu konuda haklısın. Sen şiddet görüyorsun, annemi babamı niye çıkardın?
Evet, aynı zamanda fotoğraflarım da var.
Annem baban da şöyle bir iddiada bulunuyor. Bizim kızımız Ayşe Temel'in, yani onların akrabalarının yanında çalışana kadar bizim aile içerisinde herhangi bir sorunumuz yoktu. Ve bizim sorunumuz teyze kızının yanında çalışan Ateşoğlu...
Bakın bunların hepsi yalan.
Bir dakika, şimdi sen bana bir cümle söyledin, ben bunu da sana açıklamasını yapayım. Hem de seyircilerimizi bilgilendireyim. Kızımız Ayşe Temel'in yanında çalıştı. Orada Ateşoğlu Dal isminde bir adam vardı. Bu şahsın davranışları, tavırları, kendini anlatması, ifade şekli kızımıza ve çevredeki insanlara yaklaşımında bir menfaat, bir farklılık, bir art niyet sezdiğimiz için kızımızı korumak adına sorumlu insanlar, ebeveyn olarak biz kızımızı oradan aldık. Fakat biz kızımızı bu iş yerinden aldıktan sonra kızımız eve gelince hırçınlaştı.
Bakın
Kavga etmeye, başka bir kimlik ve psikolojide davranmaya başladı. Biz kızımızı bu Ateşoğlu Dal'dan ve Ayşe Temel'den uzaklaştırdıkça kızımız evden bir yere bakkala gidiyorum diye çıkıp gizlice bu Ateşoğlu Dal denilen kişiyle buluşuyordu. Hatta biz bunu trafik ışıklarında yakaladık. Bizim kızım bana benden uzak duracaksın, seni gerekirse senden uzaklaşmak için baba beni taciz ettiğini bile söylerim deme cesaretini gösterdiğin için aile içerisinde bu problemler yaşandı. Şimdi ben de sana şunu soruyorum. Ailen seni bu Ateşoğlu Dal, sen şimdi buradan korunmaya çalışıyorsun ya, ailen de seni bu Ateşoğlu Dal'dan uzaklaştırmaya çalışıyor. Sorunun kaynağı bu kişi. Sen hala bu kişiyle iletişimde misin ve görüşüyor musun?
ben de size şunu söyleyeyim.
Ateşoğlu niye çıkmıyor?
Beraber çalışıyor musun?
Ya hayır, şu an sadece aynı iş yerindeyiz.
Ateşoğlu niye çıkmıyor o?
Hani benim bu adamla hiçbir şekilde bağlantım yok.
Tamam, yani bu Ateşoğlu Dal senin gene yaşamında o dükkanda çalışmaya devam ediyorsun.
Bu haberlerde asılsız ve yalan. Ben daha fazla ne kadar açıklama yapayım?
Yani ailenin
Bu arada şunu da söyleyeyim.
kendini paralamasına rağmen senin, şimdi ailede diyor ki bu uzaklaştırma kararlarını da kızım niye aldı? Sırf biz ona yaklaşamayalım, o Ateşoğlu Dal'la iletişimini sürdürsün diye aldı.
Aynı Esra Hanım aynı evde görmüşler. Komşu telefon açtı.
Bakın.
Üçünüz bir evde kalıyordunuz. Üçünüz aynı evde kalıyordunuz. Beşinci katı sana tutmuş. İkinci katı beraber kalıyordunuz.
Yalan ya. Ya yalan söylemeyin ya.
Orada bize haber
Yalan
Komşular telefon
ver.
söylemeyin.
açtı.
Allah'tan korkun biraz ya.
Komşular görmüş, telefon açtı bana.
Yani.
Telefon açtı komşular bana.
Peki sorunun
Bakın çok uzatıyorlar.
Komşular
O Ben o zaman
kaynağı
telefon açtı bana.
söyleyeyim, ben buradan kalkıp giderim.
Bak
Zülal,
Allah Allah.
ev benim demişsin, yalan söyleme.
bir dakika. Şimdi Ateşoğlu Dal'la çalışmaya devam ediyorsunuz aynı şekilde.
Bu kadar yalan olmaz ya.
Hayatınızda bir değişiklik olmadı ki sorunun kaynağı buydu.
Bakın ben zaten bugün işten çıkacağım. Ben yarın kafede çalışmaya başlayacağım. Yarın kafede çalıştığım zaman da başka insanlarla yine bana iftira atacaklar.
Hı hı.
Çünkü bu insanların huyu böyle,
Başkasına değil. Kuzum.
Peki.
karakterleri böyle.
Babacığım gel.
Hemen ifade etmek
Bunlar hep
Ne
istiyorum.
böyle ya.
olur gel.
Da şimdi atacağız tatlı kızım, gel buraya.
Uslubunuza, tavrınıza dikkat edeceksiniz Zülal. Ben de soruyorum yanınızdaki Ayşe Hanım. Sizin bir anda hayatınızın kahramanı oluyor ve siz bir anda ailenizi siliyorsunuz. Bana bunun sebebini açıklayın. Ya bu Ateşoğlu Dal kim?
Bakın beni...
Ayşe Temel kim?
O oğullarına niye bakmamış?
Kuzum seni dayınla amcan gitti. Yanınıza geldi, seni göstermediler bize. Senin uzaklaştırman var. Git savcılıktan kağıt getir dedi. Biz okuduruz dedi Ayşe'yle Temel ana baba oluruz dedi.
Ya hep ondan mı konuşacak?
Ana baba olacaksa kendi çocuklarına ana
Sıkarız dediler.
Ben de bunları uzun uzun dinliyorum ya.
Cevaplayın.
Allah Allah, neymiş de ben bunlar bana göster. Ben kendim görmek istemedim bu insanları.
Ayşe Ateşoğlu'nun oğlu bile çıktı.
Tamam, bir saniye. O zaman şunu anlat. Ne oldu da ailenle iletişimini koparttın?
Ya bir şey söyleyeceğim. Adamın özel hayatından bana ne? Adamın oğlundan bana ne? Adamın hayatından bana ne? Şu an benim o adamla bir bağlantım yok ve ben kendime bir hayat kurmaya çalışıyorum ama onu da mahvetmeye çalışıyorsunuz. Benim hayatımın kahramanı bir süreden sonra birisi olmadı. Ben zaten bu olay da bir anda olacak bir olay değil.
Peki
Ne
Kuzum senin.
ailenin en büyük korkusu bu.
Ben yıllardır zaten mahvoluyordum ya.
Kuzum senin neyin eksik evde?
İlla tabii ki bir noktadan sonra patlak verecek.
Kuzum senin evde neyin eksik?
Benim kimseye ihtiyacım yok.
Şu Ayşe'nin...
Ben tek başıma ayaklarımın üzerine dururum zaten.
Tamam Zülal'cim bunu yapabilirsin. Bu Ayşe'nin yanında çalışmadan önceki hayatınla Ayşe'nin yanında çalıştıktan sonra hayatın...
Bu insanların iddiaları çok saçma.
Şunu ifade edebilir miyim Zülal Hanım?
Benim huylarım da değişmedi. Benim karakterim de değişmedi.
Lütfen eğer yanlışsa Zülal Hanım.
Ben hala aynı Zülal'im, hala aynı Zülal'im.
Babama beni taciz ettiğini söylerim dedin mi?
Ben daha fazla bu
Şiddetle ilgili,
Utanmaz, Allah'tan korkmaz.
insanlarla konuşmak istemiyorum ve
hayır, şiddetle ilgili şikayetçi
Kuldan utanmaz.
Tüh Ayşe, bunu nasıl
Ben
olduğun dönem.
dedirdin Ayşe?
buraya niye geleyim? Ben buraya niye geleyim öyle bir insan olsam? Sizin öğrettiğinizi biliyorum. Ayşe Temel'le Ateşoğlu Dal.
sen öyle bir insan olsan programa çıkıp saçma sapan iddialarla kızını yalanlamazsın.
Ayşe sen çok kötü olacaksın Ayşe.
Sen kızına iftira atmazsın. Sen adam akıllı bir baba olsan, bir anne olsan.
Siz babanıza iftira atıyor musunuz?
Ben Türkiye'de...
Bir dakika.
Aşık diyorlar.
Ya ne aşığı ya? Ne aşkı, ne sevdası, ne diyorsunuz siz ya?
Arka söylüyorlar bana. Duyduk telefonda diyorlar.
Zülal Hanım.